two, three, four. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bravo kedi. Birden ona kadar say. Bakalım. O. Ben Fero gibi oldu mu? Ben Fero. Hop, bravo. Bravo kedi, bravo oldu mu? Yürüyüş yapalım. Gel yürüyüş. Heh, bravo oldu mu? Yürüyüş. Pat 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 pat. Yürüyüş. Yağmur da yağdı. Balkondaki bitkileri sulamaya gerek yok. Bravo. Mamalar bitmiş. Bravo. A- a- aferin. Yeni mamalara gün doğdu. Tamam. Olay bak bu. on numara beş beş yıldız. Ödül maması da vereceğiz şimdi. Oldu mu kedi? Yaş mama. Ödül maması. Önce bu kuru mamaları dolduralım. Oldu mu? Tamam. Good. Bravo. Bravo kedi. Bakıyoruz. Aferin, tam zamanında. Her, her gün yarım ki yüz gram kuru mama, elli gram da yaş mama. Biraz de salam su verdik mi tamam. Bravo. Bravo kediler, bravo. Thank you very much. İyi. Ha, çık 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 çık. Bravo.